Merhaba arkadaşlar, Reeder Teknoloji Sanayi Hisse Analizi için karşınızdayım. İstek üzerine. Şimdi arkadaşlar daha önce yine analizini yaptığım bir hisse yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört tarihinde fiyat şu bölgelerdeyken, şuradayken önemli destek seviyelerini vermişim. Kritik bölge olarak otuz bir nokta otuz dört seviyesini göstermişim. Maalesef bu bölgenin altında kapanışlar geldikten sonra fiyat bir türlü ayağa kalkamamış. Verdiğim kritik bölgeler her zaman önemli arkadaşlar. Lütfen bu bölgelere, bu seviyelere dikkatinizi verin. Şimdi, e, sildim analizi. Yeniden bir analiz yapalım. Haftalık grafiği açtım. Yani çıktığı seviyeden bile aşağı indiğini görüyorum. Yani bayağı bir, e, kötü bir görüntüsü var. Evet, ama sonra bir dipte şurada bir destek almış ufaktan haftalık grafikte. Bakın şu anda o seviyeye geldiğini görüyoruz. Yani burası da oldukça yine kritik görünüyor. Daha önce destek olmuş ama bir türlü bakın burada aşağı impuls getiren, şuradaki desteği kırıp aşağı impuls hareketi yaptıran direncin üstüne çıkamamış. Çıkamayınca ne olmuş? Yine bir satış yemiş. Bakın buradan sert bir satışını yine yemiş. Burası da bizim için hala önemli bir direnç konumunda. Yükseliş olduğu takdirde bizim bu bölgeyi kanal olarak da düşünebiliriz. Bu seviyeyi mutlaka dikkate almamız gerekiyor. Ortalama on iki nokta altmış üç diyebiliriz. Hala desteklerin kırıldığını görüyorum. Dirençlerin üstüne maalesef atamadığını görüyoruz. Yani eğer burada geldiği destek bölgesi, ben buraya bir fiyat etiketi yine atayım. sekiz nokta yetmiş üç altında günlük mum, haftalık mum gövde kapanışları geldiği takdirde fiyatın daha da aşağı doğru çekileceğini unutmamak lazım. Ve burada bir yani şey haftalıkta e, bir çanak görüntüsü de var maalesef. E, bu çanağın hedefine bakacak olursak, eğer hedefine gitmek isterse hemen şöyle kabaca baktığımda kırılım gelirse, kapanış gelirse hedefi altı nokta yirmi iki civarlarına geliyor. Henüz kırılmamış. Şöyle ben fiyat etiketi atayım. Henüz bir kırılım, mum gövde kapanışı yok ama yani sert bir düşüş içinde hala, bakın kıpkırmızı geliyor. sekiz yetmiş üç seviyesine dikkat etmek gerekiyor. Bunun altındaki yarın hafta kapanışı oldukça kritik görünüyor.
Yükselişlerde yani dediğim gibi on iki altmış üç oldukça kilit bir rakam. R S I'ye bakıyorum haftalık grafikte ortalama orta banttan tekrar aşağıya döndüğünü görüyorum. Günlük grafiğe geçtim. Günlük grafikte de R S I orta şeritte devam ediyor. Şimdi günlükte de yine aynı destek bölgesindeyiz. E M A'ya baktığımızda büyük ihtimalle tabii ki E M A'nın altında olacaktır. Yani her şekilde şu an maalesef negatif bir görüntü mevcut. Şurada da bir omuz baş omuz kırılımı görünüyor arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum hemen size. Yani şuradaki hareket, ben gidemiyorum maalesef, ben yine düşmeye devam edeceğim deyip düşmeye devam ediyor. Yani bu omuz baş omuz formasyonunun hedefine bakacak olursak, bakalım hedefine gitmek isterse şöyle bir boyun bölgesi var. Hemen kabaca bakıyorum. Omuz baş omuz formasyonunun hedefi yedi, yedi seksen dört gibi diyebiliriz. Buraya da hemen fiyat etiketi atalım. Yani tabii ki sekiz yetmiş üç altında kapanışlar geldiği takdirde ancak bu rakama inecektir. Tabii o da, e, formasyon hedefini almak isterse. Ama görüntü, yani sonuçta burada bir impuls hareketi olmuş. Şöyle çizelim. Bu impuls hareketi düzeltmesini yapmış. Artık burayı direnç olarak almış ve bu düzeltme hareketi içinde de omuz baş omuz formasyonu yapması aşağı doğru fiyatı daha da gideceğini gösteriyor. Teknik olarak baktığımızda arkadaşlar şu an hiçbir direncin üstüne fiyatın atamadığını görüyoruz. Ee, sekiz yetmiş üç kilit bir rakam. Buranın altında kapanışlar, e, biraz sıkıntıya sokabilir. Dikkatinizi buraya çekmek istiyorum. Yani, e, şu an, e, söyleyebileceğim çok pozitif bir şey yok. Hiçbir söylediğim yatırım tavsiyesi değildir. E, dirençleri takip etmek lazım. Dediğim gibi on iki altmış üç seviyesi oldukça kritik. E, kısa vadede tabii ki şu küçük dirençlerin üstüne atabiliyor olması, e, olabilir ama yani burada on iki altmış üç üstüne atmadıkça, çünkü en son impuls hareketini getiren bu bölge, henüz yeni bir impuls aşağıya oluşmadı. Aşağıya oluştuktan sonra o zaman farklı konuşuruz. Buraya da fiyat etiketi atalım yükselişler için on bir nokta on dokuz. Evet, yani seviyeler bu şekilde. Görünüm negatif. Hiçbir şekilde dirençler üstüne çıkmıyor. Destekleri kırıyor. Burada bir formasyon oluşmuş. sekiz yetmiş üç oldukça önemli görünüyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.